Fethiye'ye geldik.
Fethiye'ye geldik.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
İki Gazeteci Bir Karavan kanalına hoş geldiniz.
Biz Ankara'dan gece saatlerinde yola çıktık ve günün ilk saatlerinde Fethiye'ye geldik.
Fethiye'ye geldik.
Bayılıyoruz buraya. Şimdi kısa bir Ege turuna başlıyoruz.
Fet
Fethiye'den yola çıkıyoruz.
Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayınız.
Size harika yerler göstereceğiz bence.
Takip edin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Biraz uykusuz kaldın ama.
Biraz uykusuz kaldık ama olsun, güzel. Güzel oldu. Yer var inanılmaz. Ben buraya gelmeden önce hep böyle taşlığa falan sokarız diye düşünüyordum şey karavanı.
Hı hı.
Çünkü burayla ilgili çok az bilgi var.
Evet. Ama çok fazla karavan var kıyıda.
Yani yok, çok karavan var ama YouTube'daki videolarda mesela burayla ilgili çok az bilgi var. O yüzden böyle bir şey geldik.
Hı hı. Endişeli geldik ama çok güzel bir yer bulduk. Şimdi etrafı da gösterir, çeker, anlatırız zaten.
Evet evet.
Kolay gelsin. Merhaba tatlım. Gel. <laughs> Oy oy sizi yerim. Ne kadar güzelsiniz siz böyle. Daha alışverişi yapamadık ama evden getirdiğimiz ufak tefek şeyler vardı. Şimdi onları buzdolabına yerleştireceğiz.
Biz gece çıktık yola. Sabah saatlerinde de Fethiye'de Karaot plajına vardık. Gece çıkarken de alışveriş yapamadık doğal olarak. Hani bir an önce gidelim, yerleşelim diye. Şimdi karavanımızı kilitleyelim. Bir alışveriş yapabileceğimiz herhangi bir market var mı civarda? Hem ona bakalım hem de biraz etrafı şöyle bir keşfedelim.
Karaot plajının etrafında yürüyüş yaparken çok güzel doğal güzellikler de karşılayacak sizi. Örneğin bu çay gibi buz gibi bir suyu var. E, gölgenin içe-, içerisinde yemyeşil bir alanın içinde hemen aşağıdan da denize bağlanıyor. Etrafında da çok sayıda, e, karavan ve çadır var. Siz de buraya gelip kamp yapabilirsiniz.
Sabah erken saatlerde Karaot Plajı'na gelmiş olmanın verdiği yorgunluk var. Onu güneş açtıkça yavaş yavaş atacağız. Şimdi Karaot Plajı ile ilgili market bilgisi vermek istiyoruz size. Karaot Plajı'nda belediyenin birkaç tane kafesi var. Onun dışında herhangi bir alışveriş yapacak yer biz göremedik. Hemen Karaot Plajı'nın dışında ya da girişinde bir, bir buçuk kilometre mesafede iki tane tekel ve bir de e, süpermarket bulunuyor. Buradan gelip alışverişinizi yapıp kampınıza dönebilirsiniz. Güzel şemsiyemizi açalım. Nasıl?
Harika.
Şimdi bu Karaot Plajı ile ilgili en önemli bilgiyi vereceğiz size. Bu Karaot Plajı belediyenin bir plajı, halk plajı ve burada karavanla kalmak ücretsiz. Buraya gelip karavanınızı park edip istediğiniz kadar burada kalabiliyorsunuz. Zaten hemen yan tarafta belediyenin tesisleri var. Orada tuvalet ve duş imkanı da var. Ayrıca sabah sekiz akşam yirmiye kadar da kafe bölümü çalışıyor. İster karavanınızda yemek yapıp yemeğinizi yerseniz, isterseniz de hazır yemek istiyorsanız belediyenin kafesinden yararlanabilirsiniz. Turkuaz renginde çok güzel bir denizi var. Daha denize girme şansımız olmadı çünkü yeni geldik.
Hemen size kısaca burayı tanıtmak istedik. Karaot Plajı ile ilgili inan izlediğimiz hiçbir videoda genel bir bilgi yok. Hani güzel videolar çekilmiş, insanlar kendi vlogunu yapmış ama e, tanıtım olarak zayıf kalıyor. Biz buraya Google haritalardan konum yazarak geldik. Aslında burası, buraya gelmek çok basit. Fethiye'den Yanıklar istikametine gelirken yol sağ taraftan Karaot Halk Plajı'na ayrılıyor. O yolu takip ettiğinizde işte bu güzel denize, bu güzel plaja ve karavan park alanlarına kavuşabiliyorsunuz. Buraya geliş yolu çok temiz. Herhangi bir şekilde mıcır veya taş yok yolda. Ee, yol tamamen asfaltla kaplı. Özellikle çekme karavanlar için kesinlikle burası kullanılabilir ve tercih edilebilir bir kamp alanı. Karaot plajı aynı zamanda karette karette kaplumbağalarının yavrulama alanı. O yüzden buna çok dikkat ediyorlar. Kurallara çok uyulmasını istiyorlar. Ee, burada uyarı yazıları var. Uyarı yazılarında akşam sekiz ile sabah sekiz arasında e, kumsala girmek yasak. Aynı zamanda e, yuvalama alanlarında güneşlenme de yapılan, yapılmıyor. Çünkü yuvalama alanları e, karette karettalar akşam saatlerinde genelde yavrularını e, çıkartıp e, kumsala gömdükleri için nereye gömdükleri tam olarak belli olmuyor. O yüzden bu direklerle çevrili yerin içinde herhangi bir şekilde güneşlenme yapamıyorsunuz. Sadece denize girebiliyorsunuz. Onun dışında tahta direklerin dışında kalan alanlarda sadece güneşlenme yapıyorsunuz. Ve karette karette kaplumbağalarının yaşam alanlarına kesinlikle girilmesine izin verilmiyor Karaot plajında. Çok güzelmiş. Ah. Hmm. Gel. Gel. Değil mi? Gel. Ne var akşam yemeğinde?
Balık var, salata var. Ondan sonra biraz makarna yapacağız. Bir de kavunumuz var.
Gayet iyi. Tam bir yaz akşamı.
Aynen öyle.
Burada oturalım mı?
Aa, burada oturalım.
Bugün bu hemen karavanımızın yanındaki belediyenin tesisinde biraz vakit geçirmek istedik. Çok güzel gözüküyor. Hem fiyatlarını, şezlongların hem içeridekilerin fiyatlarını göstermeye çalışacağız.
Orada görüşmek üzere o zaman.
Şurayı ayarladık şimdilik. Beğendin mi?
Burada iki türlü şezlong kiralayabiliyorsunuz. Birincisi böyle tahta şezlonglar, sürekli gölgedeler. İki şezlongun fiyatı yetmiş lira. Ee, çok çok uygun böyle bir yer için. Bir de sahilde kiralayabiliyorsunuz. Bunların fiyatı da altmış lira. Hem tuvaletleri hem de duşakabinleri de gösterelim istedim. Ee, tesis sabah sekiz akşam sekiz arasında çalıştığı için tuvaletler de akşam sekiz itibariyle ve duşlar kapanıyor ama oldukça temiz. Bunlar da yemek fiyatları. Yani yazlık bir yerin e, belediye restoranı için gayet oldukça uygun fiyatlar. Burada gözlemeler yapılıyor. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Saklıyor mu?
Aa, oyun oynuyor.
Merhaba tatlım. Aşkım. Evet, Karaot plajındaki kampımızın sonuna geldik.
Biz bugün keyifli bir gün geçirdik. Yine belediyenin tesislerini sizlere de göstermiş olduk. Hem fiyat e, bakımından şezlong fiyatları ve yiyecek içecek fiyatları.
Çok makuldü.
Kesinlikle, kesinlikle orada çok e, gönül rahatlığıyla uygun fiyatlarla gün geçirebilirsiniz.
Çok çok makuldü. Saçlarımla baş edemiyorum hala.
<laughs> Buraya geldiğinizde de sağlı sollu e, karavanları zaten park etmiş şekilde göreceksiniz. E, herhangi bir şekilde güvenlik riski yok. Gelip e, gönül rahatlığıyla karavanınızı burada bırakabilirsiniz.
Ücretsiz bir park alanı burası. Tekrar söyleyelim ve ücretsiz olmasına rağmen en güzel, en korunmuş park, park alanlarından biri. Araba geliyor. Şöyle öne doğru geçelim. Ve kapanışımızı yapalım o zaman. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizi beğenmeyi, abone olmayı ve e, yorum yapmayı unutmayın. Umarım sizin için de faydalı ve keyifli bir video olmuştur.
Son karemizin arkası maviliklerle dolu olmasını istiyorum. Dönebilir miyiz mümkünse?
O zaman kendinize iyi bakın diyoruz bir kez daha. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.